Şimdi size kronik diyetçi Elif'in hikayesini anlatacağım. Bir gün Elif aynaya bakıyor ve tatil sezonu da yaklaştığı için kilo vermesi gerektiğine karar veriyor. Kafasında sadece tek bir düşünce var: bu yaza fit girmeliyim. İşte bu yüzden kendisine çok kısıtlayıcı bir diyet buluyor. Neredeyse bütün sevdiği gıdaları ve yaramaz gıdaların hepsini ciddi bir şekilde kısıtlamaya başlıyor. Elif kendine tabii bir kilo hedefi koyuyor ve bunun için sıkı diyetine başladıktan sonra kilo vermeye başladığını fark ediyor ve bu birazcık da hızlı gidiyor. Bu yüzden motive oluyor, mutlu oluyor ve diyetine sıkı sıkı tutunmaya devam ediyor. Hatta öyle ki tartıda sayılar bir bir düştüğü için harika gittiğini düşünüyor. Tabii kilo verdiği için de kendisini daha hafif ve enerjik hissediyor. Her şey harika giderken bir gün geliyor, Elif'in vücudu yaptığı düşük kalorili diyete uyum sağlamaya başlıyor. Bu düşük kaloriyle çalışmak zorunda olduğu için vücudu metabolizma hızını düşürüyor. Yani Elif'in metabolizması yavaşlıyor. Elif artık bu yaptığı diyeti sürdürmekte zorlanıyor. Artık eskisi kadar kilo veremediğini de fark ediyor. Günler geçtikçe Elif o yaptığı katı diyetin etkilerini görmeye başlıyor. İştahı artıyor, enerjisi düşüyor, hiç aklına gelmeyen gıdaları çok tüketme isteği duyuyor ve Elif artık bu diyeti sürdüremeyeceğini düşünüp diyeti bırakıyor. Elif diyeti bıraktığında eski yeme düzenine aynen geri dönüyor. Herhangi bir şey değiştirmemiş oluyor ve eskiden yediği gıdaları çok daha fazla yemeye başlıyor. Diyette özlediği gıdaların hepsinden üçer beşer yemeye başlıyor ve tabii metabolizması da yavaşladığı için hızlıca kilo almaya başlıyor. Tartıda artan sayıları gördükçe çok üzülüyor ve kendisini başarısız ve iradesiz olarak nitelendiriyor. Tüm bunların sonunda Elif aldığı kilodan o kadar rahatsız oluyor ki hemen internetin başına oturuyor ve yeni kısıtlayıcı katı bir diyet aramaya başlıyor. Bu sefer kesin kararlıyım, her şeyi çok sıkı aynen yapacağım diye kendisine yeminler ediyor. Ancak kaderin ağları örülüyor ve döngü yeniden başlıyor. Bu hikaye size tanıdık geldi mi?